Herkese selam. Şimdi yine bir cumartesi günü. Bu vlogların açılışı da hep cumartesi gününe denk geliyor. Ben şu an fark ettim. Şimdi şöyle, sesim çok gidiyordur umarım. Şimdi biz Ankara'ya gidiyoruz yine. Artık düzenli olarak Ankara'ya gidiyoruz. Bir sebep çıkıyor. Bu defa da düğüne gidiyoruz. Bu bir aslında düğün vlogu olacak. Hayırlısıyla ulaşırız inşallah. Açılış yapmak istedim. Açılış yapmışken de şöyle benim çantamda şöyle bir şeyim var. Bunun içinde olanlarla yüzüme bir küçük böyle işte kaşımı falan düzelteceğim. Ne varsa artık. Fondöten falan yok da. Bakalım neler var. Küçük bir bakım yapacağım. Güneş kremimi sürmüştüm evden çıkmadan önce. Bak. Göz kapaklarım o kadar şey ki hemen güneş kremi bile doluyor. Önce kaşımızı düzeltelim. Şuraya. Aa! Bir tane buldum. Bunu yapacağım önce. Düşmeyin sakın. Şöyle yapıştıralım. Rüzgar sesi geliyor. Sonra şöyle. Şununla da azıcık doldurayım.
Çok acıktık. Sabah kahvaltı yapmadık. Normalde ben bir şey yemiyorum ama yola çıkınca ekstra ekstra acıkıyorum. Menemen ve pide yiyeceğiz. Ah, ruj oldu. Dur anneciğim, dur. Dur yapma. Dur yapma.
Tamam yesene.
Ben pide yiyeceğim. Seni yerim ya. Ne? Niye sıkıldın? Hadi bir poz ver, poz ver hadi. Hatta yerimi kimlerle doldurduğunu susma söyle. Yeter ki sesini duyayım, bana yeter. Bilsem de şimdi nerede uyuduğunu. Şimdi Ankara'ya geldik. Ilgın Hanım'ın yanına. Milana 2 hafta önce gördüğü, her gün telefonda gördüğü insanları yadırgadı. Bir ot yaktı girer girmez. Biraz sakinleşti. Şimdi daha iyi. Ankara'da böyle hava kapalı gibi ama sıcak. Yani soğuk zannediyordum ama sıcakmış, iyiymiş hava. Evet, şimdi hazırlandım. Elbisem bu. Saçlarımı böyle açık gideceğim. Bir de altına topuklu ayakkabımı giyeceğim. Bir de kaşlarımı düzelteceğim birazcık. Şimdi hazırlandık. Düğüne gidiyoruz. Merak ediyorum. İlk defa Ankara'da bir düğüne gideceğim. Ortamı falan çok merak ediyorum. Evet, şimdi düğüne geldik. Çerezimiz hazır. Ama ben çerez yemeye başladım. Kola da varmış. Diyeti bozuyorum. <laughs> Kola da içeceğim. Milana da hemen kurabiyelere atlamaya çalışıyor ama yiyemezsin anneciğim. Çok sessiz. Yani çok kalabalık burası. Ama çok sessiz. Yani bizim düğünler böyle olmaz. Çok da oynamaya başlamışlardı. İlk defa böyle bir düğün görüyorum. Herkes oturup birbirine bakıyor. Biz de onlara katılıyoruz. Girerken ayağım böyle şey oldu. Kaldırım gibi bir şey varmış. Düşecek gibi oldu. İşte arkadaşımızın. Bu arada en başta söylemem gereken şeyi en sonu söylüyorum bir tanem yine. Biz arkadaşımızın düğününe geldik.
Daha doğrusu benim arkadaşım.
Evet, senin arkadaşın işte. Benim de arkadaşım oluyor. Ondan sonra çocuğun işte annesi babası kapıda bekliyor ya. Ben düşecek gibi oldum. Çok böyle kötü oldum, tuhaf oldum. Sonra bozuntuya vermemek için kadınların yüzüne bak. <laughs> Kadınların yüzüne bakmıyor. <laughs> Çok ayıp oldu. Arabada topuklarımı giydim. Çok zorlanıyorum yürürken. Unutmuşum.
Babacığım yiyemezsin sen onları ya.
Bir tane çok güzel duruyor. Ben yemeyeceğim.
Klasik kuru pasta. Kuru pasta yemeyeli de yıllar oldu.
En son ne zaman yedim hatırlamadım.
<laughs>
Bir tane doğru dedin.
Allah. Kuru pasta biz hiç almıyoruz ki.
Doğru dedin. Şunu yesem su var sandım.
Kola falan sıcak öyle şeyden getirmişler. Soğuk mu? İçilmez mi?
Öyle. Peçete yok mu ya? Bardakları silerdik.
Peçete de koymamış.
Bütün herkes içiyor mu yoksa? Aa, millet içmiyor, ben içiyorum.
Ya açabilirsin ya içmeyesin.
Yok, içen varmış. Bunları silelim.
Ama bizden kimse yoktur değil mi kesin?
Kim gelecek Ankara'ya?
Ankara'ya gelmez.
Ya bu insanlar niye oynamıyor? Ben anlamadım.
Müzik yok bir tane, o şey yok.
Niye müzik yok?
Orkestra yok. Ne bunlarla çalgıcılar yok.
Müziksiz mi olacak? Yo, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür.
Boşuna zahmet etme.
Gelinimiz naziktir, damadımız heriftir. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesin. Çıkmaz sokak yok ki. Sen ve bizim.
Babacığım bu bacakların hali ne?
Anneciğim, bacakları. Bacakları çok tatlı. Bu ne?
Senin acil spor yapman lazım. Senin acil spora başlaman lazım.
Şimdi biz takımızı taktık.
Neymiş ya?
Bekliyoruz. Sallama bir tanem.
Pardon, anlamadım.
Milena. Anneciğim iyi misin?
Bak hala şey yapıyor.
Milena, iyi misin aşkım?
Merhaba. Biz burada sabah uyandık. Güzel bir uyku çektik. Kahvaltı hazırlıyor annesi Ilgın'ın. Ilgın da bizi şu an çekiyor. Milena kahvaltı yapacak. Aklı gitti bunları görünce. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın.
Anne kolun çıktı.
Senin de şu an parmağın çıkıyor ama.
Aa.
Yumurtayı nasıl yiyecek Milena? Sen nasıl yapıyorsan yap, ben her türlü yediririm. Milena nasıl yumurta yer?
Çek.
Her türlü yer, her türlü yer. Yuttun mu?
Yemeyeceğim.
Bakayım.
Yutmuş mu?
Yutmamışsın.
Ağzında tutuyor hala. Babacım onları yutar mısın? Babacım onları yutar mısın?
Anne, ben salatalıklarımı yemek istemiyorum.
Tamam. Tamam anneciğim.
Ne oldu anneciğim? Gitti mi Ilgın abla? Ilgın gel buraya gel.
Bir tanem neden koltuğu temizlediğimizi açıklar mısın?
Kahve döktüm.
Neden kahve döktün?
Döktüm. Milletin dedikodusunu yaparım.
Çok vereyim.
Yok şimdi çıkarız.
Ne istiyorsun?
Şimdi biz çıktık.
Bak bak ağaçlara bak ağaçlara.
Ankara'da Dikmen Vadisi'ne geldik. Şu an için güzel görünüyor. Seni de çekeyim. Burayı turlayacağız birazcık. Yürüyüş yapacağız. Hava böyle yağmur yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor. Ama o kadar güzel ki böyle. Şu an hafiften güneş var. Terletmiyor. Çok güzel bir hava var. Ne üşüyorsun ne sıcaklıyorsun. Manzara da güzel. Etrafı da çekeyim birazcık. Selam. Şimdi yemek yemeye geldik.
Diğer Karadeniz vlogumda bahsettiğim bu neydi bunun adı? Muhlama mıydı? Neydi bunun adı?
Zigana.
Ha, kuymak yok. Kuymak Ankara'da bir yerde yemiştim. Çok güzel demiştim.
Babanı koyayım mı?
Oraya geldik kuymak yemeye. Efsane. Eğer Ankara'daysanız, eğer buraya gelirseniz kesinlikle buraya uğrayın. İsmi Zigana. Mehmet Ekmekçi Zigana yazıyor. Çok güzel. Pide söyledik. Fasulye, kuru fasulye söyledik. Bir fiyatları da gösteririm. Eğer o videomu da izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir vlogtu. Karadeniz vlog.
Yemeği.
Şimdi fiyatları göstereyim. Şu şekilde kuymak 200 lira. Şu Trabzon güveci de çok güzeldi. Yemiştik. Şöyle pideler. Bir tane kavurmalı peynirli pide söyledik. Fasulyemiz de geldi. O da çok güzel gerçekten tadı. Evet, geldi kuymağımız. Bu şekilde. Yani benim o Karadeniz'de yediklerim asla böyle değildi. Böyle bir görüntüsü bile yoktu. Tadı çok güzel. Görüntüsü de çok güzel zaten.
Melek teyze ne yapıyorsun? Dolduruyorsun. Hangi? Acelem varmış be. Ben doydum.
Kız şunu dök, kız şunu dök, dök. Madem bu mideni bulandırdı döksene. Dökeyim mi? İçeceğim mi daha? Abla bak ortalığa kusma. Dur kusmayacağım, dur bir dakika. Çantalarını.
Lan ne oldu anlamadım. Lan ne oldu?
Ben de anlamadım. Lütfen burada bebek yaptım.
Midem bulanıyor.
Fenalık geçiriyor. Alıyorsun. Tamam, gideceğiz. Şimdi uyuyacağız. Gideceğiz şimdi anneciğim, uyuyacağız şimdi arabada uyursun. Tamam mı? He, söyle.
Vay çaklık moka.
Oo, kıyamam sana. Ay. Olga düşersin ha. Dönüyoruz.
Dikkatli ol.
Aa.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Alırım basmaya gelmez, basmaya gelmez. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın.